İmam Hatiplilere yönelik hakaret içerikli sözleri nedeniyle 3 yıla kadar hapsi istenen şarkıcı Gülşen, bir süredir ev hapsinde tutuluyor. Halkı kin ve düşmanlığa tahrik veya aşağılama suçundan hazırlanan iddianameyi kabul eden mahkeme, ilk duruşmanın 21 Ekim'de yapılmasına karar verdi.
Bu arada kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyoruz.
Ünlü komedyen Ata Demirer İzmir'de yaptığı gezi sırasında cüzdanını düşürdü. Demirer'in cüzdanını bulan kişiler, cüzdanı komedyene teslim etti. Ata Demirer yaşadığı olay karşısında şaşkınlığını gizleyemedi. Demirer sosyal medya hesabında, "Urla'da cüzdanımı düşürmüşüm, kapım çaldı, iki iyi insan getirdi. Güzel İzmir başkadır," paylaşımını yaptı. Kısmetse Olur yarışmasının ardından sık sık gündeme gelen Cansel Çördük, ünlü şovmen Mehmet Ali Erbil hakkında taciz iddiasında bulundu. Çördük, henüz 14 yaşındayken Erbil'in kendisine ilişki teklifi ettiğini söyledi. Çördük yaşadıklarını sosyal medya hesabından şu mesajla açıkladı. Mehmet Ali Erbil, ben 14-15 yaşındayken bir arkadaşımdan rızam olmadan numaramı alıp aradı. Beni flört etmek için otele çağırdı. Bu piyasada bu çok yaygın. İyi ki yaşımın saflığına düşüp bir hata yapmadım. Kaan Yıldırım, Sipahi dizisiyle ekranlara dönmeye hazırlanıyor. Yıldırım'ın partneri olması için geçtiğimiz günlerde Serkan Çayoğlu ile nikah masasına oturan Özge Gürel'e teklif götürüldü. Özge Gürel, Sipahi dizisi için görüşmeleri sürdürüyor.